Azrail ve Adamın Eceli. Azrail aleyhisselam bir gün Süleyman aleyhisselamın yanına gelmişti. Bir ara Süleyman aleyhisselamın huzurunda oturanlardan birine dikkatli dikkatli bakmaya başladı. Ölüm meleğinin kendisine dikkatli dikkatli baktığını gören adam Süleyman aleyhisselama şöyle sordu. Bu kim? Süleyman aleyhisselam, Azrail aleyhisselam. Bu herhalde benim canımı almak istiyor. Sen rüzgara emret, beni Hindistan'a götürsün. Süleyman aleyhisselam adamın dediğini yaptıktan sonra Azrail aleyhisselama niçin adama şaşkın şaşkın baktığını sordu. Azrail aleyhisselam şu karşılığı verdi. O adamın ruhunu Hindistan'da almam emredilmişti. Senin yanında görünce şaşırdım da onun için bakıyordum. Her nefis ölümü tadacaktır. Enbiya suresi otuz beşinci ayet. Artık ecelleri geldiği zaman ne bir saat geri kalabilirler ne de öne geçebilirler. Nahl suresi altmış birinci ayet.